20 yıldır aynı zihniyetin, benzer isimlerin, kişiler farklılaşsa da benzer isimlerin yönettiği bir Türkiye'deyiz. 2002, 2022'ye geçtiğimizde 22 yıl olmuş, 20 yıl olmuş olacak. Ve o gün doğmuş çocuklar bugün oy kullanabilir haldeler. Ama bir şey oluyor. Niçin belediyeler önemli ve ben niçin bu belediyeler alınabilsin diye bizzatihi Sayın Genel Başkanımız Sayın Kılıçdaroğlu şahidimdir. Çırpındım. Şahıs olarak çırpındım. Bakın İYİ Parti Genel Başkanı olarak söylemiyorum. Niçin önemli? İşte bugün bu hizmetle ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. Ne dediler bizler için? Millet İttifakı'nın bileşenleri için. Bunlar iki kazı güdemez dediler. Bunlar her şeye karşı dediler. Bunlar şöyle dediler, bunlar böyle dediler. Bizim yakın zamanda bu ülkeyi bu zihniyetten, demokrasiyle, milletimizin oylarıyla, vatandaşımızın tercihiyle, seçmenimizin tercihiyle bu zihniyeti bu ülkenin yönetiminden göndermenin yolu neydi? Bir başarı öyküsü, somut bir başarı öyküsü oluşturmaktan geçiyordu. Ve Adana'dan başlayalım, İstanbul'a, İstanbul'dan Ankara'ya, Ankara'dan Antalya'ya uzanan bu belediye seçimlerini alma serüveninin bugün geldiğimiz noktada Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayının 13. Cumhurbaşkanı olacağına dair inancın bu arkadaşların da, bu zihniyetin de, bu paralel evrenin içinde ne düşündüklerini, ne yaptıklarını anlayamadığımız bu bipolar yönetim anlayışının gerçekten seçmenimizin eliyle, milletimizin eliyle, demokrasiyle sandıkta gönderileceğine olan inancın pekişmesi, oluşmasının sebebi Büyükşehir Belediye Başkanlarımızın somut çalışmalarıdır. Onun için fitneyi engellemek amaçlı şunu söylemek istiyorum. Bugün burada şahit olduğumuz milletimizin yanında, Ankara'mızın yanında hem yolsuzlukların önüne geçildiği, hem milletimizin, Ankaralıların yanında olunduğu, hem yoksulun yanında bulunulduğu ve sosyal belediyecilik anlayışını somut bir biçimde hayata geçiren, ortaya koyan, bu arada çoluğunun çocuğunun zenginleştiğine dair bir kelimenin çıkmadığı, Sayın Mansur Yavaş'ın şahsında ilçe belediyelerimizde dahil olmak üzere bugün bu yolculuğun, yani bu zihniyetin bu ülkeden, tekrar söylüyorum, demokrasiyle, oylarımızla gönderilmesi yolculuğunun somut göstergesi sizlersiniz. Onun için Büyükşehir Belediye Başkanlarımızın yaptığı çalışmaların, somut çalışmaların, dürüst çalışmaların, doğru çalışmaların ve vatandaşın, milletin yanında olan çalışmaların iki kazı güdemez iftirasını ortadan kaldırdığı. Bunlar gelirse DHKPC'liler, PKK'lılar su ve elektrik faturalarınızı getirip verecekler elinize denilen iftiraların çöktüğü. Bunlar her şeye karşılar, hiçbir hizmet yapmazlar iftirasının çöktüğü ve bunlar gelirse fakire fukaraya, ihtiyaç sahiplerine yapılan yardımların duracağı iftirasının, bunları sözle anlatmak mümkün değil. İstediğiniz kadar anlatın, inandırıcılığı sağlayan yapılan işlerdir. Onun için ben Büyükşehir Belediye Başkanlarımız ve ilçe belediye başkanlarımızın yaptıkları bu özverili çalışmaların inanıyorum ki seçim ne zaman olur onu bilmiyoruz. Zamanında mı olur, öncesinde mi olur? Onu bilmiyoruz. Ama yapılacak seçimde 13. Cumhurbaşkanını Millet İttifakı'nın adayının seçileceğini ve 13. Cumhurbaşkanı olacağına inanıyorum. Ve belediye başkanlarımızın, bugün Ankara'dayız, Sayın Mansur Yavaş'ın dün olduğu gibi dün Beypazarı Belediye Başkanlığı görevinde yaptığı çalışmaların, bugün Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı olarak ortaya koyduğu performansın ve hakkında şudur şudur gibi en küçücük bir Vatandaş nezdinde sözün bulunmadığı, hem dürüst, hem çalışkan, hem somut sonuçlar alan, aynı zamanda her türlü iftiraya, her türlü haksızlığa karşı mücadele eden, vatandaşın yanında duran, ben de katılıyorum, çılgın projelere gerek yoktur. Aç ve açığı ve devletin görevidir. Aç vatandaşını doyurmak, çıplak vatandaşını giydirmek, okuyamayan çocuğunu okutmak normalde devletin görevidir. Sosyal devletin görevidir. Bugün bu devlet onu, devleti yöneten iktidarlar bunu yapmıyor. Siz yapıyorsunuz, sizler yapıyorsunuz. Herkesin huzurunda samimiyetle söylüyorum. Allah sizden razı olsun. Arkadaşlarınızdan razı olsun. Biz sizden razıyız. İnşallah Ankaralılar da Cenab-ı Hak da sizden razı olur. Son söz olarak şunu söyleyeceğim. Biraz evvel dediniz ki siz EBA'ya çocukların o pandemi döneminde giremediği ve onun için de internet bağladık, evlere götürdük. Öyle önemli bir iş yaptınız ki. Ben ilkokul öğretmenliğinden gelen bir insanım. Bir köy okulunda ilkokulu bitirmiş bir insanım. Eğitim bu ülkede fırsat eşitliğini sağlayan en önemli konudur. Bu 2 yıllık pandemi sürecinde ne oldu biliyor musunuz başkanım? Ben Anadolu'yu dolaştım. Van'a gittim, Van'da aynı şey. Aksaray'a gittim, aynı şey. Niğde'ye gittim, aynı şey. Yani Türkiye'nin her yerinde aynı şeyle karşılaştım. Küçücük çocuklar, şu kadar çocuklar geldiler yanıma. Kimisi boyacılık yapıyor, kimisi çalışmaya çalışıyor çocuklar. Bir soru sordum, tabletiniz var mı? Yok. İnternetiniz var mı? Yok. Bağıra bağıra ağlamak istiyorum. Dün bir toplantıya katıldım. Bir çalışma yaptık. O toplantıda 2 yıldır interneti olmadığı için okuma yazma öğrenememiş, EBA'ya girememiş bu çocuklarımızın özellikle büyük şehirlerdeki olan bu çocuklarımızın rehabilitasyon merkezlerine gönderildiğini biliyor musunuz? Okuma yazmayı imkansızlık nedeniyle öğrenememiş bu çocukların bugün sınıflara girildiğinde okuma yazma konusunda öğrenme konusunda problemleri var diye Rehabilitasyon merkezlerine gönderildiğini biliyor musunuz? Allah sizden razı olsun. Siz bunu engellediniz ve görevdi, görevinizi yerine getirdiniz. Umarım ki saraylarda yaşayanlar sizin ayağınıza çelme takmak yerine bu çalışmaları örnek alırlar ve Türkiye genelinde bu haksızlığın, bu hukuksuzluğun, bu acımasızlığın önüne geçerler.